Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve ilmişen illa yusebbihu bihamdi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün cenabetli olan birinin üzerine haram olan şeylerden bahsettik. O da kaç şeydi? Beş şeydi.
Bəli.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer abdestsiz olan birinin üzerine haram olan şeylerden biz bahsedeceğiz. Abdestsiz olan birinin üzerine haram olan şeylerden biz bahsedeceğiz. Aslında bu konu da bir önceki konu gibi istidradidir.
Bəli.
İstidradi nedir? Yani yeri olmadığı halde söylenmiştir bir münasebetten ötürü.
Girmiştir.
Dün cenabetlinin üzerine haram olan şeyleri okuduk. O konu istidradi miydi değil miydi? İstidradiydi. Çünkü konumuz faslun fil haydi ve nifasi vel istihaze. Konumuz nedir? Hayz, nifas bir de istihaze. E, o cenabetli konusu mucibul gusül konusunda ne yaptı? Geçti.
Bəli.
Yani o guslü gerektirenlerin arkasında sonunda o faslın bitiminde cenabetli olan birine haram olan şeyler orada bahsetmesi gerekiyor.
Bəli.
Geldi hayz konusunda ne yaptı? Bahsetti. Yeri ama münasebet var.
Değil.
Sonuçta o da bir hadestir. O da bir hadestir.
Bəli.
İkisi de namaza engeldir. Keza bugün abdestsiz olan birinin üzerine haram olan şeylerden biz bahsedeceğiz. O da istidradidir.
Bəli.
Yani yeri olmadığı halde söylenmiş. Şu an hayız konusundan biz bahsediyoruz. Abdestsizin üzerine haram olan şeylerden biz bahsedeceğiz. Onun da yeri neresidir? Nevakidul vudu'u hatırlıyorsunuz.
Bəli.
Abdesti ne yapanlar?
Bozan şeyler.
Bozan şeyler. O abdesti bozan şeylerin o konunun bitiminde abdestsiz olan kişiye haram olan şeyleri orada okuması gerekiyor. Orada ders yapmamız gerekiyordu. Tamam kardeşim?
Bəli.
Evet.
Sonra ama münasebeti aynıdır. Sonuçta o da bir nedir? Hadestir. Bu da bir hadestir.
Bəli.
Namaza engeldir. Bunu bilin. Hadesi ekber var, hadesi esgar var. Hayzle cenabetlilik hadesi ekberdir.
Bəli.
Oldu mu inşallah? Abdestsizlik ise hadesi şeydir.
Əsqər.
Ezgerdir. Birisi büyük hadestir, birisi de küçük hadestir. Biraz da düşünürseniz cenabet niye hadesi ekberdir?
Evet.
Hayzlik niye hadesi şeydir? Ekberdir.
Tüm kötü değil mi?
Ee, anlarsınız. Abdestsizlik de hadesi şeydir.
Asqar.
Zaten onlar hadesi ekber ne yaptığı için olduğu için onlarla haram olan şeylerin sayısı daha fazladır.
Daha fazla.
Oldu mu inşallah? Ama abdestsiz?
Yok.
Ha, abdest öyle değildir. Bu hades esgardır. Tamam kardeşim.
Bəli.
Hadi gidelim. Bir de şey de var yani ekberliği yani cenabetlik ee, yani hadesliği daha örneğin diyelim ki cenabetli birisi e, durması bile şey veriyor yani.
Bəli. Haram değil.
E, yani böyle sıkıntı veriyor oğlum. Hemen ne yapması banyo. Ama abdestsiz nice kişi şey dolaşabiliyor.
Abdestsiz dolaşır.
Abdestsiz ne yapabilir? Dolaşabiliyor. Kadın nedir? Hayızlıdır. Bir on on beş güne kadar şey kılamıyor. Namaz
Kullanmıyor.
Kılamıyor.
yani o ama abdestsiz oldu mu? Yani o kadar değil yani.
Şey değil.
Yani abdestsiz abdestsiz olmak o cenabetli bir de hayızdaki bir bayanın psikolojisi kadar çok böyle etkileyici bir şey değildir ha.
Değil.
Bir de bu abdestsizlikle haram olan şeyler cenabetlik ve hayızla haram olan şeylere göre de çok
Bəli. Değil.
Değil.
değildir. Onun için onlar hades-i ekberdir, bu ise hades-i esgardır yani.
Asqar.
Tamam kardeşim. Oldu mu?
Bəli.
Sonra sonra istedredel musannifu. Musannif istidrat yaptı. İstidradı anladın mı inşallah?
Böyle.
Yeri olmadığı halde zikretti ama bir münasebetten ötürü. Eydan aynen bir önceki konu gibi. Nasıl ki cenabetli olan kişiye haram olan konu, haram olan şeylerin konusu istidradı ise biraz sonra söyleyeceğimiz konu da istidrat yaptı.
Böyle.
Min ahkamil hades ekberi. Neyden istidrat yaptı? Hades-i ekberin hükümlerinden. Şu ana kadar neyi okuyorduk? Hades-i ekber.
Ekber.
Hades-i ekber kimdir? O da hayz, bir de cenabetlilik.
Böyle.
Bunlar hades-i şeydirler, ekberdirler.
Ekber.
Neye nedir yöneldi? İle ahkamil hades-i esgari. Neye yöneldi? Hades-i esgarin hükümlerine. Hades-i esgar da abdestsizliktir. Tamam kardeşim?
Böyle.
Niye ekber birisi niye esgar dediğini anladım inşallah. Yani birinin e, şeyi daha büyüktür. Hadesliği daha büyüktür.
Böyle.
Sıkıntısı daha büyüktür. Birinin sıkıntılısı nedir? Daha büyüktür. Birinin ise sıkıntısı o kadar büyük değildir. Onun için birisine hades ekber, birisine hades esgar denilmiştir yani. Tamam?
Böyle.
Fekale musannif ne yaptı dedi? Ve yahrumu haramdır alel muhdisi hadesen esgaren. O kim? Yani küçük hadesle nedir? Abdestsiz olan bu. Muhdisi hades esgar kimdir?
Böyle.
O da abdestsizdir yani.
Abdestsizdir.
Yani hades sahibi. Ama hadesi hangi türdendir?
Asgar.
Hadesi esgardır. Hades esgar da abdestsizliktir yani. Niye ona hades esgar dediğini anladım inşallah.
Böylesi.
Çünkü onunla olan sıkıntı o cenabetle ve hayızla olan sıkıntıya göre
Azdır, azdır.
Az.
azdır. Öyle camide ne yapabilirsin? Dura?
Versin.
Dura, camide ne yapabilirsin? Durabilirsin.
Bəli.
Ama cenabetli, hayızlı oldum inşallah.
Hayızlı. Duramıyor.
Bir de e, şeydir yani ya, diğerinin gibi çok külfetli değil yani.
Değil.
Tamam kardeşim?
Evet.
Hı. Nedir? Had, nedir? Hadesi ezgarla hades olan kişinin üzerine haramdır. Selaset eşya. Kaç şey haramdır? Üç şey nedir? Haramdır. Bir, es-salatu. Namaz haramdır.
Bəli.
Abdestsiz kişi ne farz namaz kılabilir ne de sünnet namaz kılabilir.
Namaz kılabilir.
Ve tavafu, tavaf da haramdır. Ne farz tavaf yapabilir ne de sünnet tavaf yapabilir.
Bəli.
Oldu inşallah. Ve messul mushafi, mushafa dokunmak o da şeydir, haramdır.
Haramdır.
Mushafa dokunamaz. Ve hamluhu, bir de o mushafı ne yapması, taşıması da şeydir, haramdır.
Taşıması da.
Böyle.
Abdestsiz olan bir kişinin mushafa dokunması ve mushafı Kur'an-ı Kerim'i ne yapması, taşıması haramdır.
Ması.
Böyle.
Ve keza bunun gibi haritatun. Haritatun o hatırlıyorsunuz.
Kılıf.
Bana da yapılmıştı. Oldu mu? İlla herkesin bir geçmişinde vardır. Oldu mu inşallah?
Kılıf.
Ve böyle Kur'an-ı Kerim içine konulsun diye böyle bir bezden bir şey yapılıyor.
Böylesi.
Yapılmadı mı size?
Böylesi.
He? Lan oğlum o Kur'an şeyli o bir tane var ya ama sadece he, boyuna asılıyor.
İşte bezin içine koyuluyor. Ve bo boyuna asılıyor.
Oldu mu? Benim he, çanta gibi. Benim geçmişimde var. Sizin geçmişinizde yok mu?
Var.
Var.
Bize var.
Ailem yaptı. Kur'an-ı Kerim içine koyuyordu.
Bir de medrese.
Ben de boynuma tabi öyle giriyordu.
Nasıl ki Kur'an-ı Kerim'e dokunmak şeyse, haramsa o o bez,
Haramsa.
Kılıfı.
o o o şeye de dokunmak.
Beze.
Yani o ama o şey için yapılan ha.
Kılıfı. Kur'an için.
Kur'an için.
Kur'an için normal bez değil ha.
Böyle.
Böyle.
Yani biz biliyoruz ki o o bez şey için, Kur'an taşınması için yapılmış.
Kur'an.
Mevzu bahsudur.
Eh, o o o ona da dokunmak. E ben ona dokundum ama Kur'an-ı Kerim'e ne yapmadım?
Ne okumadım?
Öyle olmaz. Sen ona dokundun mu Kur'an-ı Kerim'e dokunmuş gibi ne şey yapıyorsun, haram yapıyorsun. Ve sundukun, bir de kim?
Sandık.
Sandık. Ama gelişi güzel sandık değil. Değil, bazen görüyoruz bazı sandıklar var Kur'an-ı Kerim'in muhafazası için. Değil, o cüzmüzler için var ya örneğin.
Camilerde var.
Heh. Heh.
Bu dolaplar gibi de.
Dolap değil. Yani öyle bir her öyle bir şeydir ki ya bir çanta gibi düşün.
Camilerde var. Hı.
Oldu mu inşallah? Bir sandık gibi şey cüzler koyuyorlar ya onun için. O ona onun o dışına da dokunmak da şeydir.
Böyle sen.
Ha?
Haramdır.
E Seyda ben Kur'an'a dokun yok ona. Ne zaman haramdır? Oldu inşallah. Fihima mushafun. İçinde şey olursa.
Kur'an olursa olmasa da dokunabilirsin.
Heh, içinde Kur'an olursa. Heh, tamam kardeşim. Olayı anladınız mı inşallah?
Böylesinde.
Annelerimizin biz camiye gitmek için de böyle yapıyor ya, o bezden bir şey yapıyor. E mesela geçmişte yok mu oğlum?
Böyle.
Var. Bende vardı. Yapıyorlar. Takıyordu. Öyle gidiyordu. Oldu mu inşallah?
Çok böyle
Heh. İşte o, o, o beze dokunmak da nedir? Ha?
Haram.
Ama içinde şey varsa. Kur'an-ı Kerim varsa.
Kur'an varsa
Kur'an var. Ama diğeri öyle değil.
Heh.
Diğeri eğer.
Bir de o sandık, sandık ki ama sandık ki içinde şey vardır. Kur'an vardır. Ama o sandık ki şey için yapılmış.
Kur'an-ı
Kur'an için. Değil görmüşsünüz camilerde. O değil, değil cüz dağıtılımda oluyor ya örneğin.
Bensin.
Şu an benim de, dolabımda Kur'an-ı Kerim var oğlum. Sedat o dolabıma dokunabilir mi?
Evet.
Dokunabilir.
dokunabilir.
Çünkü bu dolap zaten şey için yapılmamış ki.
Kur'an için yapılmamış.
Ama bu dolap sadece şey için yapılsaydı.
Kur'an
Kur'an.
Kur'an-ı Kerim.
Kur'an içinde de şey olsaydı.
Kur'an
Kur'an-ı Kerim.
E, Sedat nasıl ki Kur'an-ı Kerim'e ne yapamıyorsa
dokunamaz.
Dokunamıyorsa evet.
ona da dokunamaz.
Şu an bizim bu mescitte yapılmış bir tane melefat yapmıştır. Onu gördün mü sen?
Yani ama yok o değil. O bellidir lo.
Ama Kur'an için yapılmış.
Yani bellidir ki şey için yapıldı belli o herkes.
Kur'an için yapıldı bellidir o.
Yok lo nerede o Kur'an? Her şey için.
Kur'an, Kur'an mesela.
Kur'an için değil. Bir zaman
Sadece Kur'an.
Şimdi istediğin zaman kitabı koyabilirler.
Arapça kitaplar bırakılıyordu. Bir zaman ha önemli değil ya.
Bu değil mesela, yeni yapıldı mescitte.
Boştur buna Kur'an koyun demişler yani. Yarın bir gün oradan bakarlar derler ki bura Arapça kitapları koyun yani.
Evet.
Ya o öyle gelişi güzel oldu. La oğlum camilerde görmemiş misiniz?
Böylesi.
De o özel özel.
Onun yapılış amacı
Artık es, e, o sandık şu an çanta gibiler yapılanlar da var ha.
Evet.
Aa onlar ha onu demek istiyor yani.
o sandığın yapılma, o sandık eskiden
Oldu mu inşallah? Lan bu dolap böyle gelişi güzel yapılmış.
Her şey koyuyorsun.
Hadi boştadır hadi Kur'an-ı Kerimleri koyun diye Kur'an-ı Kerim dolabı olmuyor ha.
mesela.
O değil.
Abdestsizsin kaleme Kur'an sayfalarını çevirebilir misin?
He o gelecek. Haluk geçen senden bahsettik. Hakkını helal edersin. Oldu mu inşallah? Vallahi hepsi gelecek Haluk. Yani bu kitapta gelmese dahi bir gün bir derste en olmazsa illa bir yerde göreceksin. Oldu mu inşallah? Bu bir de sanki iman tazeliyor gibi bana selam söylüyor. Nedir yani soru soruyorsun. Yani bunu bir yerde ne yapmış? Duy.
Duymuş oldum yani işte kalemle ne yapabilirsin? Çevrile, çevirebilirsin. Bunu bir yerde dur, duymuş. Bu gelip sanki benim yanımda iman tazeliyor yani acaba liyetmeyinle kalbi var ya. Şey de yani çevirmek şey midir yani? Tamam, hepsi gelecek. Bunda ne yapmasına gel? Mesela illa okuduğunuz bir kitapta illa ne yapacak? Gelecek inşallah.
Ben duymak istiyorum.
Gelecek gelecek.
Tamam inşallah. Seni seviyorum. Tamam kardeşim. <laughs> Anladın inşallah. Demek ki o bez ki, o sandık ki sadece şey için yapılmışsa
Kur'an için yapılmışsa,
Kur'an.
ve içinde de şey varsa, Kur'an varsa
Kur'an varsa dokunması haramdır.
Ona dokunmaz.
ona da dokunmak da haramdır.
Böylesi.
Ama sadece Kur'an için yapılmışsa, içinde şey de yoksa, Kur'an da yoksa şey yapabilirsin, dokunabilirsin.
Hı. Kur'an yoksa dokunabiliriz. Kur'an yok içinde.
O zaman dokunmanın haram olması için kaç şey gerekiyor?
İki.
Bir, onun sadece şey için yapılması, Kur'an için yapılması, bir de içinde de neyin olması?
Kur'an-ı Kerim için yapılmaz.
Kur'an.
Kur'an-ı Kerim.
Kur'an'ın olması, o zaman haramdır. Tamam kardeşim.
Böylesi.
Ve yahillu halaldır fi hamlu Kur'an-ı Kerim'i taşımak fi emtiatın, eşyalar arasında.
Evet.
Ne arasında?
Eşyalar.
Eşyalar arasında Kur'an-ı Kerim'i taşımak. Ama amaç Kur'an-ı Kerim'i taşımak değil. Eşya taşıyorsun ha.
Böylesi.
Yani yani, yani eşya taşıyorsun.
Bak insan gidiyoruz ya çantamızı götürüyoruz.
Yani hile yapıp dur. Öyle Kur'an'ı taşıyayım da eşya öyle değil ha. Gerçekten de amaç şey taşımak, eşya taşımak.
Eşyadır.
O da şeylerden biri olduğu için, eşyalardan biri olduğu için öyle taşıyorsun.
Biri olduğu için mesela
Ama şey değil yani ha. Dur dur Kur'an-ı Kerim taşıyacağım da eşya de, ama amaç ne şey taşımak. Kur'an Kur'an taşı
eşya
Ma değildir, eşyadır.
e, eşya olacak ha.
o da bir eşyadır.
Anladın mı inşallah? Amaç eşya. Ya bu hile olmaz ha. Ay, ben abdestsizim dur onu birkaç şeyler ne yaparsam taşır.
Son.
Ama amacın aslında o birkaç şeyi taşımak.
Değil.
Değil.
Yani Kur'an'ı taşımaktır kendiye.
Eğer samimiyse.
O yine olmuyor ha.
Böylesine.
Ama eşya ne yapıyorsun? Taşıyorsun.
Taşıyorsun.
Eşyalardan bir tanesi de şeydir.
Kur'an.
Kur'an.
Kur'an yerdir. Hani biz geçen odamızı değiştirdik. Oldu mu inşallah? Mübarek bir odadan mübarek bir odaya indik. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim.
Evet.
Odamızı ne yaptık? Değiştirdik. Ve bizim eşyalarımızı üst odadan bu odaya almamız gerekiyordu.
Evet.
Ee, kitapların arasında da ne vardı? Kur'an-ı Kerim de vardı.
Kur'an.
E biz de ne yapıyordu? O da Kur'an-ı Kerim'i böyle belki o gün taşıyan arkadaşlardan biri o eşya kitapların üzerine eş, onu da ne yaptı? Taşı.
De.
Evet.
Sıkıntı yoktur.
Yok.
Çünkü amaç o değil ki. Yani amaç oradaki eşyalar taşımaktır yani.
Abdestsiz
Olay anladım inşallah.
Böylesi.
Hı.
Böylesi.
Adam şeye gidiyor, bir iş görüşmesine ne yapıyor?
gidiyor.
Gidiyor, bir işe gidiyor. Adamda çok güzel bir huyu var. Kur'an-ı Kerim'i yanına götür, boş vakitlerinde şey okuyor kendine.
Kur'an.
Kur'an okuyor.
E, e, çantası oldu mu? Çantasının içine de şey koymuş.
Kur'an.
Ama amaç yani Kur'an değil yani. O bütün şeyler taşıma, eşyalar taşıma ama eşyalardan biri de şeydir yani.
O eşyayı Kur'an.
Kur'an'dır olur yani.
Mesela.
Tamam kardeşim. Evet. Tefsir şey Kur'an. Eğer tefsir Kur'an-ı Kerim'den şeyse faz fazlaysa oldu mu inşallah?
Laysa
Tefsiri taşıyabilirsiniz. Diyelim ki bu tefsirdir. Oldu mu inşallah? Kur'an-ı Kerim tefsiridir. Eğer tefsir bölümü şeyden fazlaysa he, taşıyabilirsiniz.
Kur'an'dan Kur'an'dan fazlası.
biliyorsun.
Dokunabilirsiniz.
Abdestsiz.
Abdestsiz bunu.
Hades esgar. Tabii kardeşim. Ama Allah için şeye dikkat edin ha. Böyle dokunabilirsin. Ama içindeki o ayete abdestsiz dokunamazsın ha.
Dokunamaz.
Evet.
Tamam. Oldu mu inşallah? Öyle bazı, ta abdestsiz böyle kabına dokun. Eğer tefsir şeyse,
Götür getir.
Kur'an'dan fazlaysa
fazlaysa taşı, ama böyle ders okuduğunda elin o şeye değmesin. Değil, bazen ayetler yukarıdadır ya öyle.
Böylesi
Adam ayetler öyle öyle değil ha. Oldu mu inşallah?
Böylesi.
Yani ama böyle tefsir şeyden fazlaysa, Kur'an'dan fazlaysa bak öyle tefsir dersine gel.
Kur'an'dan
Oldu mu? Şeyi oku, tefsir dersini oku. Olur. Abdest. Ha Seda dedi ki abdestsiz ders okurlar. Oğlum değil yani. Onu hükmünü anlatmaya çalışıyoruz. Değil mi arkadaşım? Oldu mu?
Böylesi.
Ve fi tefsirin şeyden, tefsirde ama tefsir ki eksere daha çoktur. Yani Kur'an şeyden daha çoktur.
Kur'an'dan.
Evet. Ama Kur'an şeyse tefsirde daha çoksa
Daha çoksa dokunamaz.
Kur'an'da dokunmaz.
ona dokunamaz.
Abdestsiz dokunamayız.
Oldu mu inşallah?
Böylesi.
Ve fi derahime ve denaride. Gümüş ve altın paralarda. Düşün gümüş para, altın para basılmış, üzerine bir ayet yazılmış.
Derahim neresi de?
Altın.
Derahim oldu inşallah. Yani gümüş para, denanir altın para. Oldu mu inşallah?
Neresi de?
Gümüş ve altın paralarda düşünün ki şey yazılmış.
Ayet.
Ayeti. Ve havatime yüzükler.
Yüzükler.
Yüzüğün üzerine adam bir tane şey yazmış.
Ayet.
Ayet yazmış. Nukişe nakşedilmiş ala kulli minha. Bunlardan her birinin üzerine.
Nakşedilmiş.
Yani bu altın para, gümüş para bir de yüzüğün üzerine
Evet.
Yüzükler.
nakşedilmiş. Düşünün Kur'an'ın şey nakşedilmiş.
Kur'an. Kur'an nakşedilmiş.
Kur'an nakşedilmiş. Onu taşıyabilirsin,
Bilirsin.
Evet.
dokunabilirsin.
Bilirsin. Bilirsin.
Tamam?
Böylesi.
Para para. Yarın bir gün örneğin Türk lirası, demir parasının üzerine var ya, bir
Yasin yazmışlar.
Bu yüzükler var, elif lamı var üzerinde.
ayet örneğin. Yüzükler var örneğin, oldu mu inşallah?
Yani bir kağıdın üzerinde de olsa.
Kağıt da keza örneğin. O zaman denari de örneğin yarın bir gün bir banknot oldu mu şey olur. Üzerinde ee, nedir?
Aha, ayet olur.
Ayet olur. Faiz yemeyin diye vurgu yapan bir ayet ne yapar? Bu olur. Oldu mu? Paranın üzerine. Oldu mu? Onu da şey yapabilirsin, taşıyabilirsin.
Bilirsin.
Dokunabilirsin, sıkıntı yok yani.
Bilirsin.
Hı. Mümeyyiz. Mümeyyiz böyle bebek mebek değil yani artık ee, yani yani, yani artık he.
Doğruyla yanlış ayırt edebilen. Bilirsin.
yedi yaşta falan sahip.
Yani artık mümeyyizli artık rahat dışarıya ne yapabiliyor?
Çıkabiliyor.
Çıkabiliyor. O da kardeşim. E, o çür değil. Mümeyyiz o Kur'an-ı Kerim ne yapmak için? Mümeyyiz Kur'an-ı Kerim, mümeyyiz Kur'an-ı Kerim öğrenmesi için, ders mersi için, Kur'an-ı Kerim için mümeyyiz abdestsiz olsa dahi ee, Kur'an'dan
Hı.
Öğrenemez.
öğrenmek için, Kur'an'dan uzak durmamak için mümeyyiz abdestsizlikten men edilmez. Yani öyle hoca şiddet, abdestsizsin, oo, oo.
Oo.
Yeter ki işi öğretmeye çalışacak.
Kur'an'ı.
Kur'an öğret. Bu da demek değildir çok da böyle gevşetmeye. Oğlum yani, oğlum bir şey anla.
Abdest al tamam.
Abdest, ama böyle şey de değil ha.
Böyle şiddetli.
Şiddetli değil. Ya zaten mükellef değildir yani hala o şey değil yani.
Biraz sevdirirsin diye.
Onu soğutuyorsun.
E onu soğutursun. Abdestsiz misin? Şap bir tane vurdun mu çocuk ilelebet Kur'an-ı Kerim'den uzak duracak. Ya orada da mükellefliği yok yani.
Onun için bak biraz sonra şeriat bunu ders yapacağız. Diyor dikkat et. Ama buna da dikkat et. Öne açtı diye de böyle tavsiye de etme değil.
Etme.
Oğlum git bir şey yap. Ne yaptıysan iyi abdest al öyle.
Abdest al.
Ama kafanda da bir şer'i hükümde onu engelleme yani abdest yani illa abdestsiz olamayacağız öyle bir şey mecburiyet.
Yok.
Yok bırak oldu mu ya? Tamam.
Böyle.
Böylesi.
Çünkü çocuk şeye ulaşsın yani.
O yükümlü.
Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye ulaşsın. Bir daha da şey değil değildir zaten.
Böylesi.
Böyle asla.
Sorunlu değildir. Ama konuyu karıştırma yani çocuğa da artık örneğin ben bunu öğrendim çocuğa gel abdestsiz oku da değil ha.
Böyle Deme.
Oldu mu? Yani abdestsiz olduğunu görürsen çok tepki gösterme.
Böyle
Ee, ama e, abdestsiz olduğunu görürsen tavsiye et oğlum bir şey al lan. Abdest al.
A.
Öyle yani. Sana kardeşim.
Böylesi.
Ve la yumna'u men edilmez el mumeyyizu kim?
Mümeyyiz.
Mümeyyiz. Yani hala buluk çağına ne yapmamış?
Ermemiş.
Ama işte bir mescide camiye gidecek kadar dışarıya ne yapabiliyor?
Böyle Biliyor.
Çıkabiliyor. Mümeyyiz olur. El muhdisu bir de şeysizdir.
Abdest.
Abdestsizdir.
Abdestsiz.
O men edilmez min meshi mushafın. Mushaf ne yapmaktan taşı?
Maktan.
He? He. Ve levhin levh. Belki videolarda görmüşsünüz tahta tahta.
Taşıma.
Hala Arabistan gibi yerlerde Kur'an-ı Kerim'in ayetleri şey yazılıyor.
Afganistan.
Tahta.
Tahta Afganistan ara. Öyle ezber yapıyorlar. Oldu mu inşallah? Belki videolarda görmüşsünüz.
Var var.
Allah odur ha. Oldu mu? İşte küçük çocuğu o levhaya yazılmış o.
Tahta.
Yani tahta. Oldu mu? Men edilmez. Li dirasetin
Ders öğrenmek için.
Ders için.
dersi için ve taallumun öğrenmek için. Ders öğrenmek için men edilmez.
Böylesine.
Çünkü ona öğretmek gerekirdir. Bir de şu an örneğin e, ailelerimizin çoğu, kendi ailemi de söyleyeyim, oldu mu?
Evet.
Çoğu Kur'an-ı Kerim bilmiyor. Biliyorsun niye Kur'an-ı Kerim bilmiyor?
Uzaklaştırılmış yani.
Yok değil. Kur'an-ı Kerim, lan oğlum Kur'an-ı Kerim öğrenme. Allah'tan bizim şansımız var ha. Yani Allah men yuridal bi hayr yufaqihu fi'd-din. Aslında kıymetinizi bilmiyorsunuz oğlum. Oldu mu inşallah?
Çok bilmeli.
Yani hadis var la Allah Teala kimin hakkında iyiliği ne yaparsa isterse dinde onu fakih kılar
Onun dinde fakih kılar.
Ne yaptın?
la. Yani öyle şu an bizim fakih olmamız yani dinle uğraşmamız Allah'ın bizi hayırla istediğinin bir alametidir yani.
Elhamdülillah.
Gerçi kıymetini ne kadar bazıları ne yapmasa bilmese çok şey bir şeydir, önemli bir şeydir.
Bir şey
Niye abilerimiz her ay bilmiyor? Çünkü o küçük yaşta aile şeye göndermiyor.
Camiye.
Camiye göndermiyor. İşe sabah erkenden keçilerin önüne gönderiyorlar.
Gönderiyorum.
Bütün işleri yaptırıyorlar. Ama şeye gelince Kur'an-ı Kerim ne yaptı?
İbadet kısmına.
Onlara gelince işte hiçbir şey yapmıyor. E sonra çocuk buluğ çağına ne yaptı? Erdi. Yaşı büyüdü. Kur'an-ı Kerim ne yapmıyordur bilmiyor. Onun için yarın bir gün evlendiğinizde ne oluyorsa olsun çocuğun o buluğ çağına erme vaktine kadar bir şekilde çocuk Kur'an'ı öğrensin.
Kur'an öğrensin.
Ha belki alim malim olmuyor ama şey öğrensin.
Kur'an.
Evet.
Kur'an.
Oldu mu? Ben köydeki olaya da çok ilginç. Çocuğu sabah namazı gibi bir vakte kaldırıp hayvanların yanına gönderiyorlar.
Maalesef.
Ama çocuğu saat dokuz on gibi bir kahvaltı yaptırıp şeye gönderemiyorlar. Camiye Yani çocuğun o camiye gitmesine acıyorlar, yazıktır diyor.
Hmm.
Ama sabah erkenden oldu mu?
Sen Kur'an'ı bilmemiş oluyor mu?
Bu şeye de ilginçtir örneğin. Yani örneğin çocuğu sabah erkenden okula göndermesini biliyoruz. Çocuk dese ki benim uykum var, ben bugün okula ne yapmıyorum?
Gitmiyorum.
Baba, anne baba kızar mı kızmaz mı? Kızar, onu kaldır kaldır.
Canlı oku.
Oradan para geliyor sana.
Ama çocuk örneğin hafif dese ki baba anne ben bugün şeye gitmeyeceğim. Kur'an-ı Kerim camiye gitmeyeceğim. Ta oğlum bugün kalsın. Çok rahat diyebiliyor. Bak oğlum ne kadar güzel bir. Bak şeriat bile diyor çocuk mümeyyiz derecesindeki olan çocuk yeter ki şu öğrensin diye.
Kur'an.
Kur'an
Kur'an abdestsizliğine fazla kafa takma. Yeter ki şu öğrensin diye. Kur'an.
Kur'an'ı öğrensin.
O zaman bizim de hayatımızda çocuk buluk çağına ermeden çok şeyi eleyip yeter ki şu öğrensin. Kur'an'ı eğer Kur'an eğer din böyle bir musamaha yapmışsa bizim de çocuğumuza bu konuda musamahakar davranmamız gerekiyordur.
Kur'an öğrensin.
Çocuğum sen işi ta işte yap ama şu anda ama Kur'an-ı Kerim'e gidilmesi gerekiyordur. İnşallah anladınız.
Öğrensin.
Yarın bir gün oldu inşallah hepiniz evleneceksiniz. Allah peygamber için çocuğunuz buluk çağına ermeyene kadar oldu mu illa şey öğretir. Kur'an-ı Kerim'i ne yapın? Öğretti. Allah hepinize de hayırlı bir evlilik nasip eylesin inşallah. Allah muvaffak eylesin kardeşlerim.